Hemen taktıklarına göre kulaklıklarını şapka turuna geçmiş bulunuyoruz.
Allah'ım bir
Gel abi sen buraya şey yap.
Gel gel abim ya.
Nerede şapka nerede? <clears throat> Şapka yok mu? Şapka nerede bu?
Abdi İpekçi'den büyük şeylerle getirdim.
Ay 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 evet şapka.
Basket maçlarında çalışıyorum.
Buradan mı seçeceğiz?
çok para verdik.
Buradan seçiyoruz. Çok şık peki. Ay, yılbaşı özel ya bu.
Süper.
En öndekilere gelsin.
Bereketli programımız.
Ne oldu?
Stüdyoda temizlik.
<laughs> Sizden cümle alacağım birer tane. Siz düşünün, ben ilk cümleleri okuyayım. Mavi seni açtı. Derya Dilder göndermiş. Bul karayı al parayı. Mert Çetiner göndermiş. Ondan sonra ne hediye aldın bana? Bu da güzel. Sema Çetin. Alabilirim cümlelerinizi artık yavaş yavaş. Dünden beri gözüme uyku girmedi. Bu da Sezen Aydan'dan gelmiş. Buyurunuz efendim.
Yazalım mı?
Kağıtlarınız, evet.
Bu çıktı bugün.
Kalemi versin.
Kısmetimizi.
Allah aşkına ya dürüst ol Allah aşkına ya. Dürüst ol ciğerimi ye.
Heh.
Çok güzel. Tonlama önemli değil mi orada?
Tabii kesin.
Peki. Rasim Öztekin de ayıptır söylemesi maruzatım var dedi. Ondan sonra cümleleri tekrar ediyorum. Dünden beri gözüme uyku girmedi. Ne hediye aldın bana diye. 3 tane cümlemiz var. Allah aşkına ya dürüst ol ciğerimi ye dedi Zuhal Topal. Bul karayı al parayı, mavi seni açtı. Peki buyurun gelebilirsiniz.
Haydi bakalım.
Bu aralarda müzik yapabiliriz. Yani montajda koyarız diye umuyorsunuz siz tabii bunları. Peki.
Kim bilir ne oldu yine.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu turu hatırlıyorsunuz zaten değil mi?
Mekana dikkat.
Hani düdüğü üfledikçe onlar cümleleri kullanacaklar istedikleri yerlerde.
Tabii canım.
İsim isim.
Şimdi sizlere soruyorum. Yılbaşında alınabilecek en saçma hediye. Evet, ilk elimizi gördük bile. Senin kafandaki şey mesela çok saçma.
Yok, onu söylemeyeceğim.
Hı, ne söyleyeceğim?
Dantelli televizyon örtüsü.
Dantelli televizyon örtüsü çok güzel.
Televizyonu, evet. Dantelsiz olmaz.
Dantelli televizyon örtüsü çıkış noktamız. Hadi bakalım hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Ay benim için mi o? Ay çeyizim için ay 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 anneanne sen bir git dinlen ya, iyice bunadın ya, ben devam ederim. Ana ne güzel oldu be.
Özlem.
Özlem değil.
Ha, özür dilerim ya. Dilek.
Sen bizi yalnız bırak anneanne.
Mavisini açtı açtı. Güzel oldu güzel oldu. Bunu da mı babaannen yaptı?
Ay sen renk körüydün değil mi tatlım? Aa, ay çok özür dilerim. Affedersin.
Ne güzel. Senin babaannen var, annem var, herkes var. Ama benim hiç kimsem yok.
Ayça.
Ben varım.
Senin evine gelip de azıcık mutluluk bulayım dedim. Aa, büyücü anneannem bunları senin için mi yaptı?
Ne hediye aldın bana?
Sana fakiriz dedik ya manyak. Bilerek yapıyorsun.
Ama yani bir öpücük bile olsa bir hediye hediyedir yani.
Yok ya, onun arkasından başka şey istersin sen. Zengin kızı.
Çüş! Manyak!
Bu plazma sizin mi? Çok güzelmiş gerçekten de. Bunun üstüne mi örteceksiniz bunu?
Çüş! Yine manyak.
Dilek.
Onu çek. Viski koyacağım ben onun üstüne, havalı duruyor.
Ha?
Plazmanın üstüne viski olmaz mı?
Bul parayı, al parayı.
Çok para göz günah.
Hediye, sana hediye. Bu mu?
Evet.
Maalesef hiçbir şey yok. Öpücük vardı bunda. <laughs> Öpücük demedin mi kız?
Ha tamam anladım. Ben sana kürk aldım.
Kürk mü?
Evet.
Ben çok aşağılıyorsun ya.
Ayça.
Gerçekten de bizon.
Ayıptır söylemesi. Maruzatım var.
Bizim maruzatımız oluyor mu?
Maruzatım var. Evet bizde bir maruzat var bak.
Aa!
Bizim bir maruzatımız bile var.
İnanmıyorum, bizim hiç maruzatımız olmadı.
Aa, çok var bizde. Bir sürü maruzat var. Aa bir tanesi senin olsun tatlım.
Benim bahanem var al.
Aa benim hiç bahanem olmadı biliyor musun?
Benim de maruzatım olmadı.
Dilek.
Anneanne bu bahaneyi alır mısın lütfen elimden?
Allah aşkına ya, dürüst ol, ciğerimi ye babaanne, anneannesi. Alır mısın?
He. He.
Anneanne ya.
He.
Bana da versene dantelli şeylerden.
Ay ay ay. He.
Oy oy olur herhalde demek.
He. Anneanne.
He.
Anneanne hani sadece bana örecektin.
Aa.
Son 20.
Sen de bu ayrıma kadar geliyoruz. Niye şimdi şey yapıyorsun?
Dost mu olalım yani şu andan itibaren?
Biz seninle zaten dost değil miyiz?
Ayça.
Hadi dostluk şarkımızı söyleyelim.
He.
Ne?
Dünden beri gözüme uyku girmedi. Aslında ben senin dostun değilim. Yalan yaptım. Aşağıda cam seni kürk aldım. Tek taş pırlanta aldım sana. Ayrıca viski içer misin? Sen viski nedir bilir misin ki?
Benim bahanem var.
So good, I got you.